Kanalımıza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden B1 kelime listesinden devam ediyoruz. 931. kelimemiz die Familie, aile anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe eine große Familie. Büyük bir ailem var. Yani büyük bir aileye sahibim anlamına da gelebilir. Haben sahip olmak, groß büyük anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada öznemiz ich yani ben demek. Haben sahip olmak fiilinin çekimini burada habe şeklinde görüyoruz. Dikkat etmemiz gereken kural arkadaşlar, haben sahip olmakta akkusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar cümlemdeki kelimeme bakıyorum. Familie. Artikeline bakıyorum arkadaşlar. Akkusatif durumu inceleyeceğiz. Familie'nin artikeli die. Die de akkusatifte değişmediği için arkadaşlar burada gördüğünüz gibi die artikelinden dolayı eineden sonra arkadaşlar ein'den sonra e takısının geldiğini görüyoruz. Ve araya giren nitelendirici kelimemizde arkadaşlar groß e takısı alıyor. 932. kelimemiz der Familienstand, medeni hal anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Bei Familienstand musst du ledig ankreuzen. Medeni durum altında bekar seçeneğini işaretlemelisiniz. İşaretlemek zorunda olmak anlamına geliyor arkadaşlar veya medeni durumda şeklinde de çevirebiliriz. Müssen, mek, mak zorunda olmak, ledig bekar, ankreuzen işaretlemek, X ile işaretleme, çarpı koyma anlamlarına gelebilir. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken gördüğünüz gibi öznemiz arkadaşlar du. Müssen modal verbi de arkadaşlar du'ya göre çekimi musst oluyor. Bir kelime ile gördüğünüz gibi bei Familienstand ile cümlemize başladığımız için arkadaşlar ardından fiilimiz sonra özne geliyor. Buradaki cümlenin kuralı bu arkadaşlar. Müssen bir modal verb olduğu için ve ankreuzen arkadaşlar cümlemdeki ikinci fiil olduğu için gördüğünüz gibi cümlemizin sonunda yer alıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü müssen modal verbi cümlemizde kullanıldığı için arkadaşlar. 933. kelimemiz den Ball fangen, topu yakalamak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Das Kind hat den Ball gefangen. Çocuk topu yakaladı anlamına geliyor. Burada bilinmesi gereken kelimelerimiz das Kind çocuk, der Ball top, fangen yakalamak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada das Kind öznemiz ve fangen fiilinin arkadaşlar burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Ve yardımcı fiilimiz arkadaşlar haben yardımcı fiili. Das Kind'e göre de çekimi arkadaşlar hat oluyor. Burada bir diğer dikkat etmemiz gereken kural arkadaşlar fangen fiilinde akkusatif kullanıyoruz. Akkusatif kullandığımız için arkadaşlar kelimeme bakıyorum. Burada gördüğünüz gibi der Ball top. Buradaki D artikeli arkadaşlar akkusatif durumunda den oluyor. D artikeli de arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikelimiz. D artikeli akkusatifte den'e dönüşüyor.
934. kelimemiz fangen, yakalamak anlamına geliyor. Unsere Katze hat eine Maus gefangen. Kedimiz bir fare yakaladı. Die Katze kedi, die Maus fare. Aynı şekilde arkadaşlar fangen fiilinin burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Unsere Katze'ye göre yardımcı fiilimiz haben fiili burada hat şeklinde çekimleniyor. Unsere Katze'de de dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, Katze'nin artikeli die olduğu için burada gördüğünüz gibi unser ve ardından e takısı alarak unsere şeklinde yazdık arkadaşlar. Eğer der ya da das artikelli bir kelime olsaydı unser şeklinde yazacaktık. Fangen fiilinde akkusatif kullandığımızı söylemiştik. Bundan dolayı Maus'a bakıyoruz. Maus'un artikeli arkadaşlar die. Die artikeli de akusatifte değişmediği için buradan artikel die olarak kalıyor ve eine şeklinde e takısı alarak yazıyoruz. 935. kelimemiz die Fantasie. Fantazi iki farklı şekilde yazılabilir. Hayal gücü anlamına geliyor. Mein Sohn malt sehr gut. Er hat viel Fantasie. Oğlum çok iyi resim yapıyor. Çok fazla çok hayal gücü var. Der Sohn oğul, erkek evlat. Malen resim yapmak. Haben sahip olmak anlamlarına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar ilk cümlemizde mein Sohn özne durumunda kullandığını görüyoruz. Benim oğlum anlamına geliyor. Burada Sohn'un artikeli arkadaşlar der olduğu için mein burada herhangi bir takı almadı arkadaşlar. Eğer die artikelli bir kelimemiz olsaydı meine şeklinde yazacaktık. İkinci kısma baktığımız zaman arkadaşlar er öznesiyle cümleye başlandığını görüyoruz. Buradaki er arkadaşlar eşittir mein Sohn. Yani burada arkadaşlar bir cümle öncesini iyi okumamız lazım öznemizi bulmamız için. 936. kelimemiz fantastisch, harika anlamına geliyor. Die Aussicht ist fantastisch. Manzara harika. Die Aussicht manzara, sein olmak anlamlarına geliyor. 937. kelimemiz die Farbe, renk, boya. Welche Farbe magst du am liebsten? En çok hangi rengi seviyorsun? Burada welche veya welche, welches hangi anlamlarına geliyor? Burada arkadaşlar önemli olan kelimenin artikeli. Buna göre welche, welche ya da welches kullanıyoruz. Örnek cümlemize baktığımız zaman welche kullanıldığını görüyoruz. Neden? Çünkü Farbe'nin artikeli die olduğu için arkadaşlar. Die Farbe ile tekrar devam ediyoruz. Diese Farbe trocknet schnell. Bu boya renk çabuk kuruyor, kurur. Trocknen kurumak, schnell hızlı anlamlarına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman diese Farbe'de arkadaşlar e takısının geldiğini görüyoruz. Bunun da nedeni Farbe'nin artikelinin die olması arkadaşlar.
938. kelimemiz farbig, renkli anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich brauche kein weißes, sondern farbiges Papier. Beyaz kağıda değil, renkli kağıda ihtiyacım var. Brauchen gereksinim duymak, ihtiyacı olmak, das Papier kağıt. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Ich brauche kein weißes Papier denmek isteniyor aslında. Yani buradaki weißes'teki arkadaşlar S takısının nedeni veya komple incelersek arkadaşlar ilk baktığımız zaman brauchen fiilinin kullanıldığını görüyoruz. Brauchen'da arkadaşlar akuzatif kullanıyoruz. Bundan dolayı Papier'in artikeline bakıyoruz arkadaşlar. Das. Das da akuzatifte değişmediği için bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Yani das artikeli kalıyor. Kaldığı için de arkadaşlar gördüğünüz gibi farbiges'te S takısının geldiğini görüyoruz. Kein weißes'te de arkadaşlar das artikelinden dolayı kein şeklinde yazıyoruz. Yani kein'de de bir değişiklik yok. Ardından weißes S takısı geliyor. Yani buradaki kein weißes arkadaşlar aslında beyaz kağıt kastediliyor. Yani ikinci kısma dikkat etmemiz gerekiyor. 939. kelimemiz das Hackfleisch, kıyma, kıyma eti anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Geben Sie mir bitte 500 Gramm Hackfleisch. Lütfen bana 500 gram kıyma veriniz. Geben, vermek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi fiilin cümlenin başında yer aldığını görüyoruz. Normalde Almanca'da fiiller cümlenin başında yer aldığında soru cümlesi oluşturuyorduk. Ama burada arkadaşlar sizli kişiye karşı bir emir yani imperatif cümlesi görüyoruz. İmperatif cümlelerinde sizli kişiye karşı arkadaşlar fiili aynı şekilde yazıyoruz ve S'in büyük yazılması lazım. Burada gördüğünüz gibi Sie'deki arkadaşlar S büyük yazılmış. 940. kelimemiz der Fasching, karnaval anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Dort hängt mein Kostüm für den Fasching. Karnaval için kostümüm orada asılı. Hängen asılı durmak, asılı olmak. Das Kostüm, kostüm. Bu arkadaşlar son kelimemizdi. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman mein Kostüm'de arkadaşlar gördüğünüz gibi bir takı gelmediğini görüyoruz. Kostümün artikeli das olduğu için arkadaşlar. Bir diğer dikkat etmemiz gereken kural gördüğünüz gibi für den Fasching şeklinde yazıldığını görüyoruz. Der Fasching'in. Çünkü arkadaşlar für prepozisyonunda her zaman akuzatif kullanıyoruz. Bundan dolayı Fasching'in artikeli arkadaşlar der artikeli den'e dönüşüyor. Yani der artikeli arkadaşlar söylemiştik. Akuzatifte değişen tek artikel der artikeli den'e dönüşüyor arkadaşlar. Bu kuralla da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videolarımıza devam edeceğiz. Hedefimiz 2500 kelime incelemek arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.